Bugün sizinle birlikte gezegen patlatma oyunu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi gezegen dünyası. Neden bu kadar ekolu yaptım? Arkadaşlar şimdi gelelim dünyaya, bir dünya seçelim. Arkadaşlar benim tek amacım sizin eğlenmeniz ve benim de eğlenmem videoda. Yani videoyu izleyen herkes eğlensin istiyorum ben. Kızıl sakallı adam bu. Arkadaşlar bir şey soracağım. Neydi onun adı? Buraya çok güçlü bir şey atacağım. Koruma. Bakalım koruyacak mı bunu? Hadi. Hızlandırıcıyı açtım. Oy dev gibi. Hakikaten de dev gibi. Binlerce yollayacağım. Oyun bozulacak. Arkadaşlar kendi kendilerini öldürdüler. Nesilleri tükendi kendi kendine. Bakalım bir tane şeye dayanabiliyorlar mı? Peki ya binlerce şu kol güreşçi adama. Oyun dondu. Bekleyelim artık. Hızlandırıcı mı? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu videoda göz bozulma amacı çok var. Arkadaşlar şimdi komboya geliyoruz. Arkadaşlar istediğiniz bir gezegen varsa şey yapabilirim. Neydi onun adı? Neydi onun adı ya? Yapabilirim ama yani ben bu her oyunları deniyorum. Tabi evdeki internette şey oldu yani. Neydi onun adı? CC oldu evdeki internet. Arkadaşlar bu gezegeni 5 dakikada patlatayım mı? 3, 2, 1. Niye? Patlatamadım. Ama şimdi patlayacak arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazırsınız. Parmağım acıdı. Arkadaşlar bu gezegen kendine kaşındı.
Oh man, kırılmıyor. Hah, şimdi kırılacak. Tamam, ortayı da patlattık. Şimdi bıdı bıdı gökyüzü olacak burası. Arkadaşlar kanalımın adını değiştiriyorum, haberiniz olsun. Aa, aklıma yeni geldi ha, değiştireyim mi arkadaşlar hakikaten? Bence değiştireyim ya. Aranızda benim gibi beğenmeyenler de vardır ismi KUBİDİK. Arkadaşlar adımı çok güzel bir kanal yapacağım. Ve arkadaşlar birazcık daha büyüyeyim, çok güzel videolar gelmeyecek. Gelmeyecek değil, gelecek. Arkadaşlar video bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bayla bana merdivene kaynar. Hepinize selamlar.